Bravo, bravo kızım, aferin. Çıkar, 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 çıkar. Bravo.
İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından şüphe üzerine durdurulan bir araçta narkotik dedektif köpeği Ceku ile arama yapıldı.
İki adet Nerotin yeşil reçeteye tabi sentetik ecza hapı. Alüminyum poşet içerisinde alüminyum folyoya sarılı vaziyette üç adet
Yapılan aramada Ceku'nun aracın torpido konsolu kısmında tepki vermesi üzerine vites kolunun ön kısmında bulunan kapağın altına uyuşturucu madde zulalandığı tespit edildi. Alana gizlenmiş halde dört virgül yirmi beş gram esrar ve sentetik ecza hapı ele geçirildi. Olayla ilgili H S, G I ve U G isimli şahıslar gözaltına alındı.
esrar maddesi olduğunu değerlendirdiğimiz madde. Esrar olduğunu değerlendirdiğimiz madde. Tekrardan esrar olduğunu değerlendirdiğimiz dördüncü madde.